Merhaba arkadaşlar, Kazanım bir testi ile birlikteyiz. Şimdi burada demiş ki Michelson-Morley deneyi demiş. Amaçlarından hangisi için yapılmıştır diye soruyor bize. Dünyanın güneş etrafında döndüğünü kanıtlama. Hayır arkadaşlar, burada e, dünyanın e, etere göre hızını ölçmek içindir aslında. Yani ışık hızı boşluktan geliyor, boşlukta belli bir madde olduğunu kanıtlamak içindi. Yani burada eter maddesinin varlığını kanıtlamak içindi. Ve dünyanın etere göre hızını ölçmek, yani söylediğimiz gibi cevabımız ne gelecektir o zaman? iki ve üç olarak gelecektir. Şimdi yukarıdaki cümlelerde doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y yazıldığında sıralama nasıl olur demiş bize. Ee, birincisinde demiş ki modern fizik klasik fiziğin açıklayamadığı olayları açıklamak için yeni teoriler ortaya koymuştur. Yani mesela ışığın hızının kaynak ve gözlemciye göre bağımsız sabit olduğunu e, koymuştur. Yani bu doğrudur burada. İkincisinde Einstein'a göre ışığın boşluktaki hızı tüm eylemsiz gözlem sistemlerinde aynı değerdedir. Yani kaynak ve gözlemciden bağımsız arkadaşlar. Tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır, doğru. Işığın yayılması için bir ortama gerek olmadığı Einstein'ın yaptığı deneyle ortaya konulmuştur. Hayır, bu e, Michelson-Morley deneyiyle ortaya konulmuştur. E, yanlıştır ifademiz. Yani doğru, doğru, yanlış şeklinde gelecektir sıralamamız. E, şimdi bir cisim ışık hızına yaklaştığında cismin içinde bulunan ve dışarıda bulunan durgun gözlemciye göre, yani Einstein'ın teorisine göre zaman genişler, uzunluk kısalır arkadaşlar. Kütle değişmez zaten. E, buradaki bir ve iki ne olacaktır? Doğru seçeneğimiz olacaktır. Burada ise ebatları A B C olan dikdörtgen prizması şeklindeki uzay aracı x ekseni boyunca, yani artı x ekseni boyunca ışık hızına yakın hızlarla hareket etmektedir. Buna göre hangi boyut olduğundan daha kısa gözükür? Burada sadece hareket doğrultusundaki boyut kısa ölçülür arkadaşlar. Yani hareket doğrultusundaki boyut hangisidir burada? B'dir. Yani B'yi sadece daha kısa ölçeceğim ben. İçinde hassas ölçüm yapan saatler bulunan iki uçak V bir ve V iki hızlarıyla T sıfır süre hareket ettiklerinde uçaklardaki saatlere göre T bir ve T iki süre geçmiş oluyormuş. Yani geçen sürelerden. Ve V birin hızı V ikiden daha e, büyükmüş. T bir, T iki ve T sıfır arasındaki ilişki nedir demiş. E, şimdi zaman e, hızlarda, yani yüksek hızlarda daha geniş, daha yavaş akar arkadaşlar. Daha hızlı giden de daha yavaş, daha küçük olur yani süremiz. Yani burada ne olacaktır? O zaman T sıfır büyük olacaktır. Daha hızlı giden de ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Yani sonra T iki, sonra da T bir, yani daha yavaş akıyor zaman genişlemesinden dolayı. Evet, diğer sorumuz ise Einstein'ın özel görelilik teorisine göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Burada ne demiş? Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemleri için aynıdır. Yani kaynak ve gözlemciden bağımsızdır. Işık hızı tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır zaten. Ne oluyor? Boşlukta üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye şeklindedir. Işık hızına yakın hızlarla hareket eden bir araç içindeki gözlemciye göre ölçülen zaman Araç dışında durgun haldeki gözlemciye göre ölçülen zamandan daha kısadır. Yani saati daha yavaş akıyor arkadaşlar. Kalp atışları daha yavaş oluyor burada. Ee, daha yavaş aktığından dolayı bu da doğrudur. Yani cevabımız bir, iki ve üç olarak gelecektir. Ne demiş bize? Farları açık otomobil yatay yolda sabit B süratiyle hareket etmektedir diyor. Yolun kenarında duran A ve B gözlemcilerine göre otomobilin farından çıkan ışığın süratiyle buradaki ışığın süratine verilen A gözlemcisi ışığın süratini C artı V şeklinde algılar. B gözlemcisi ışığın süratini C ve eksi V şeklinde algılar. Hem A hem B ışığın süratini C olarak algılar. Yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi Einstein'ın söylediğine göre işte arkadaşlar ışık hızı kaynaktan ve gözlemciden bağımsızdır. Yani bunların hepsi ışığın hızını ne olarak algılayacak? C olarak, yani direkt ışık hızı olarak algılayacak. Yani cevabımız ne gelir o zaman? Yalnız üç olarak gelecektir. Evet, diğer sorumuz Michelson-Morley deneyinin hipotezi yukarıda verilenlerden hangileri olabilir demiş bize. Yayın, dalgaların yayılması için bir ortam gerektiğine göre ışığın yayılması için de bir ortam olmalıdır. Zaten bunun için Michelson-Morley deneyi uzayın eter denen maddeyle kaplı olduğunu e, söylemiştir. Sonradan olmadığını kanıtlamıştır. Yani uzay boşluktan gelip hava ortamına, bir maddesel ortama geçiyor. Ondan dolayı orada da bir madde var demiştir. O da olmamış zaten, çıkmamıştır. Bir doğrudur. Ee, ışık hızına yakın hızlarla hareket eden cisimlerin boyu durgun gözlemciye göre daha kısa algılandığına göre cismin kütlesi de azalmaktadır. Hayır, bu Einstein'dan gelmiştir, yanlıştır. Güneş ışınları atmosferi olan dünyaya ulaşabiliyorsa ışık hem boşlukta hem de maddesel ortamda yayılır. Hayır arkadaşlar, uzayın bir o maddesel ortam olduğunu e, kanıtlamak içindir. Olmadığı kanıtlanmıştır. Yani cevabımız yalnız bir olarak gelecektir. Yukarıda verilen durumlardan hangisi Einstein'ın özel görelilik teorisini ortaya atmasına neden olmuş olabilir demiş bize. Şimdi Newton mekaniğinin ışık hızına yakın hızlardaki uygulamalarının başarısız olmasından dolayı zaten Einstein fiziği bunun ardından e, el atmıştır, ortaya çıkmıştır. Newton mekaniğine göre bir parçacığın ulaşabileceği bir üst sınırının olmaması, yani hayır, ışık hızında sonuçta e, vardır. E, mekanik dalgaların yayılması için kesinlikle maddesel bir ortama ihtiyaç olduğu kabul edilmesi. Einstein bununla ilgilenmemiştir arkadaşlar. Einstein sadece bir ve ikiyle ilgilenmiştir. Cevabımız bir ve ikidir. Şimdi şekil birde K L M cisimlerinin ışık hızına yakın hızlarla hareket ettiğinde yerdeki bir gözlemciye göre görünümü şekil ikide verilmiştir diyor. Buna göre hangi cismin hareket yönü doğru gösterilmiş olabilir demiş. Sadece hareket doğrultusundaki uzunluklar daha kısa ölçülecektir. Mesela K yukarı doğru hareket yönü, yani şuradaki uzunluk kısa ölçecek. Bakın daha kısa gelmiş, doğrudur.
Burada hareket yönü aşağı doğru arkadaşlar. Burada ne olması gerekiyordu aslında? Şöyle olması gerekiyordu cismimizin. Yani şunlar kaybolacaktı. Onun için olmaz zaten. Bir doğru, iki yanlış. Burada hareket yönümüz sağa doğru. Yani şu kısımlarda bir kısalma gerçekleşecek. Bakın kısaltmış. Yani olabilir. Hareket doğrultusundaki uzunluklar sadece kısalacak. Yani cevabımız nedir o zaman? bir ve üç olarak gelecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.